Merhaba bahis severler. Bugün süperbahis nokta com'da nasıl pişti oynanır onu göstereceğim sizlere. Ee, öncelikle hesabımıza giriş yapıyoruz. Ee, hesabımız yoksa arkadaşlar aşağıda paylaştığım linkte nasıl hesap açacağınıza dair gösteren bir videomuz var. Onu izleyebilirsiniz. Hesabımıza giriş yapalım. Süperbahis'e hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, arkadaşlar öncelikle hesabımıza para yatırmanız gerekiyor. Okey, pişti gibi oyunlarda da oynarken gerçek parayla oynuyorsunuz. Ee, para yatırma iş-, yöntemleri arasında EcoPay var, AstroPay var, PayQuick var, e, Jeton var. Bunlarla yatırdığınız zaman hesabınıza direkt para geçer. Ama banka havalesi biraz zaman alabiliyor. Yani bunları kullanmanızı daha çok tavsiye ederim açıkçası. Ee, para yatırma kısmında geçtikten sonra evet, şimdi geçelim piştimize. Canlı kasino bölümüne geliyoruz. Sitemizde yukarıda. Arama kısmına pişti yazıyoruz. Pişti oyunu çıktı. Güzel bir yakışıklı bir abimiz karşılıyor bizi. Ee, arkadaşlar girdiğimiz zaman buradan avatarımızı değiştirebiliriz. Ben Joker yapmıştım. Burada bir sürü seçenek var. Buradan değiştirebilirsiniz. Ee, oynamak için de e, girdiğim gibi evet beni masaya davet ettiler. Ama hangi masaymış göster bakalım. yüz bir katlamalı okey. Biz şu an pişti oynadığımız için bu davetleri geri çeviriyoruz. Ee, oynayan masalara bakıyoruz. İstersek kendimiz masa kurabiliriz. Girebiliriz. İsteyen böyle davet eden arkadaşlara girebiliriz. Pişte davet ederlerse tabii. Mesela bir arkadaş iki oyuncunun olduğu bir masada tek başına bekliyor. Ona bir girelim bakalım. Giriş tutarımız otuz liraymış. Birincilik kazancı elli dört liraymış. Kabul edelim. <clears throat> Arkadaşlar bildiğiniz gibi pişti kolay bir oyun. elli iki destek bir kartla oynanıyor. Amacımız yerdeki kağıdı aynısını atmak. Buraya biz aldık. Papaz attı. Küçükten devam edelim.
yedi attı. Sinek yedi atarsak yine bir pişti yaparız. Yine papaz attı. Vale ile aldı. Vale üstünden hangi kağıt olursa olsun bütün alttaki kağıtlar alır arkadaşlar. Pişti de. Neyle başlayalım? dört ile başlayalım. Papaz attı. Kaç tane papaz çıktı bu adama ya? üç tane papaz çıktı. Maşallah. Burada önemli olan arkadaşlar kağıtları saymak. Kağıtları sayarak oynarsanız kazanma şansınız daha yüksek olur. Yine bir papaz geldi. Oyunda şu anda papaz kalmadı sanırım. Oo. Valesi varmış. Sona kadar beklemiş. Güzel. sekiz attı. yedi atalım. altı attı. Ha, bizde de altı geldi. Hemen altı atıyoruz. Piştimizi yapıyoruz arkadaşlar. Yine vale gelmiş. iki tane vale çıktı. Toplamda dört tane var. dört atalım. Kız geldi. İkimiz. Hmm. Aslında bir puan. Sıra bende sanırım. Evet, sıra bende. Kız atalım. üç atalım. Ona iki, bana üç gelmiş ya. İki tane, ikişer tane. Evet, yerde bayağı bir kart birikti. Bakalım kim alacak? Evet, bize geldi. Şansımıza. Karo on atarsak arkadaşlar on puan daha alıyoruz. Güzel oldu. Evet, oradan bir kız olacak büyük ihtimalle. Aha. Olmadı. on attık. Ya, kızı ben atacağım, o kız atacak üstüne. Birinci evimiz bitti. İkinci eve başlıyor. İlk eli biz aldık arkadaşlar. O atacak.
Bekliyoruz. Kızı aldı. Papaz atalım. iki atalım. Bir papaz daha atalım. Boşa gitsin papazlar. Onda da yok çünkü. Evet, o atacak. Aa, güzel. Güzel. Şansa geldi. Valemiz var. Bu önemli arkadaşlar. Bekletip en son el atmayı düşünüyorum. Valemizi aldık. yedi puan. Sıra onda. Kız attı. Yine bir valemiz gelmiş. altı ile devam edelim. Hmm. yedi atalım. Atalım. Yine bir vale. on altı puan, ben on iki puanım. sekiz atalım. üç geldi. Hemen üçümüzü alalım. Hmm. iki attı. Hemen ikimizi atalım. Alalım. iki daha attı. dört atalım. Papaz. Son el arkadaşlar ve valemiz var. Kızla güzel bir giriş yaptı. Bakalım. Oo. İkinci eli o kazandı. Son el arkadaşlar. Bir piştisi var. Bizim piştimiz yok. Biz başlıyoruz bu sefer.
Kız bir tane çıktı. Oyna. Vale. İyi, güzel. Oo, bir pişti yaptı. Bu da pişti olmasın artık. Ama o adama ilk elden iki tane vale gelmiş. Oo, kötü oldu. Ne attıysak direkt karşısına çıkartıyor. Nihayet ya bir tane bize bırakabildi bir tane kağıdı. Burada kağıtlar önemli. Biz atacağız. Oo. Biraz zor ama dönmez değil. Biraz zor ama. Oo, şu an asımız. Şu an oyunu kaybettik sayılabilir arkadaşlar. Yani vale son elde geldi elimize. İlk defa bir el alabildik. Kağıtlar çok kötü geldi ama ne yapalım, kısmet değilmiş. kırk iki dokuz. kırk iki on. İkinci olduk. Maalesef kaybettik arkadaşlar. Olsun. Zaten öğretici bir videoydu amacımız. Yani kumar bu arkadaşlar. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Beni takipte kalın. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bol şans.